Ben Serkan Yolcu.
Ne kadar yıldır Baldur'da çalışıyorsunuz?
4 yıldır burada çalışıyorum. İlk atılan işçilerden bir tanesi benim.
Peki kaç gündür burada direniyorsunuz?
225 gün oldu. Sonuçta bu ekmek davası. Mücadele ediyoruz. Yani gerekirse bir 225 gün daha burada duracağız. Sıkıntı yok. İşveren bizden korksun. Biz korkmuyoruz. İş ekmek yoksa barış da yok diyoruz.
Evlisiniz de.
Evet.
Çocuğunuz var mı?
Evet, 2 tane çocuğum var.
Peki evde nasıl? Şimdi siz 225 gündür aynı zamanda maaş alamıyorsunuz.
Evet.
Evdeki yaşamı, oradaki zorlukları bizimle paylaşma şansınız var mı?
Şimdi evdeki zorluklar tabii bunlar tartışılır. Sonuçta bir 6,5-7 aya geliyor bir olay var. 2 tane çocuğum var. Zaten çocuklar yetişkin çocuklar. En son size bir hikayemi anlatayım mesela. Ben olan bir şeyi. Grevin 40. günü falandı. Bir hafta sonu evde çocuklar kargodan sipariş vermişler internetten. Elbise al istemişler. Ben uyuyorum, zil çalıyor. Kimse kapıyı açmıyor. Bir daha zil çalıyor. Dedim ki oğlum kapıyı niye açmıyorsunuz? Herkes, çocuklar baktım saklanıyor. Dedi ki o kargocu falan dedi. Dedim niye kapıyı açmıyorsunuz? Dedi ki işte baba grevdesin ya, bir sipariş verdik dedi falan. 115 liraydı hatırlıyorum. Ve son 115 lira param yoktu. 100 küsur lira vardı. 15'ini üst kat komşu almış, o kargoyu almıştım. Yani üzücü bir olaydı. Çocuklar onlar da hala giymediler. O da işin başka tarafı yani.
Peki çocuklar okuyorlar mı?
Evet, okuyorlar.
Uzaktan eğitime dahil olabiliyorlar mı?
Şu an olamıyorlar çünkü şey yok, internet yok çocukların, telefonu yok. Olamıyorlar yani.
Peki ne kadar süredir eğitim hakkına erişemiyorlar, okuldan uzak kaldılar?
<clears throat> Yani bu sezon yani bir senedir böyle işte. O şekilde oldu kaldı yani. Sendika olması gereken bir olay bu ülkede. Asla işçiler işverenin köpekliğini yapmayacaklar. İşverenlere işçiler asla muhtaç olmayacaklar. İnsan gibi yaşamak için. Benim 2 tane çocuğum var. Benim amacım ikisine aynı anda elbise, aynı anda pantolon, ayakkabı alabilmek. Başka bir amacım yok. Ben hala iş ayakkabısıyla geziyorum. Kimse kimsenin yalakalığını yapmasın. Herkes ekmeğini mücadelesini yapsın. Akşam evine giderken insan gibi gitsin. Başı önünde dik gitsin. Başka bir şey istemiyorum yani.
Kaya, 4 senedir bu fabrikada çalışıyorum. Serkan arkadaşın dediği gibi ilk atılan işçilerden biriyim. Aynı zamanda burada baş temsilciydim. İşveren hiçbir şekilde yanaşmak istemiyor. Bizlere şunu söylüyor. Evet, sendikal anayasal haktır. Arkadaşlarımıza mesaj atıyor. Seçmiş olduğunuz anayasal hakkı kullanmış olduğunuz hakkınıza saygı duyuyorum. Ama Sizin değil de benim istediğim sendika olacak diyor. Yani burada bir nevi de işçinin kendi düşüncesini ipotek koyuyor. Biz burada grevdeyken bile içeride farklı sendika memur kısmını üye yapmaya çalıştılar. Sürecin bu kadar uzamasının sebebi de şimdi yeni moda çıkmış biliyorsunuz, böyle direnişte, grevde olan fabrikalarda yeni bir sektör oluşmuş. Mevcut AKP iktidarının olduğu yerde daha önce bürokratlık yapmış, bu işleri bilen veya tepe noktasında yöneticilik yapmış eski bürokratlar danışmanlık şirketleri altında böyle bir oluşum içinde böyle ekip kuruyorlar, işverenlere destek oluyorlar. İşte adamların nasıl diyeyim, ekmeğine yağ sürüyorlar. İşte hukuki anlamda, emniyet anlamında, her anlamda bu eski siyasi kimliğini kullanarak bu tarz kirli ilişkiler içinde bulunarak işte işverenin bazı hukuksuz anlamda bazı şeyleri hak etmesini sağlıyorlar. Bu işi artık böyle rant kapısına dönüştüren insanlar var. Maalesef yazık yani, bu ülkenin ekmeğini yemiş, suyunu içmiş ve bir de bürokrat kimliği var. Ama yazık, gerçekten yazık. Yani o adam gidip evine, çoluğuna, çocuğunun yüzüne nasıl bakabiliyor? Burada 80 tane insan. Yani ortalama Türkiye'de aile ortalama sayısı 4 alsan 240 kişi yapar. Bir de bunun düşün etkisini. Maalesef böyle bir durum var. Yani üzülerek izliyoruz. Ve bu bilinen bir şey olmasına rağmen bu danışmana kimse müdahale etmiyor ve her gittiği yerde kapılar ne hikmetse sonuna kadar açılıyor. Ben aslında kamuoyuna şu çağrıda bulunmak istiyorum. Özellikle sendikalara. Yani burada Baldur işçisi kazanırsa tüm işçi sınıf kazanacak. Aslında bu bir sınıf mücadelesi. Yani bir sınıf savaşı. İşçinin en büyük elindeki silah grevdir. Biz bu grevi, bu silahımızı kullandık. Grevimize çıktık. Devam ettiriyoruz. Ya ben hem sendikalar hem Türkiye'deki sivil toplum örgütlerinden bizlere destek olmasını istiyoruz. Yani bu tarz direnişler, grevler dayanışmayla büyür. Artık iletişim çağında yaşıyoruz. Yani çağımız öyle bir çağ. Sosyal medya aslında en etkili mecra. Oradan bizlerle ilgili mesajlar da yayınlayabilirler, mektuplar da gönderebilir. Yani bu hem bizlerin direncini arttırır, hem moralimizi yükseltir. Ya ama dediğim gibi ya bu işi biz sonlandırana kadar ve zaferle ayrılana kadar devam edeceğiz. İşte mübarek aylardayız, önümüz bayram, insanlar yani bayramla huzurlu girmesi lazım ama biz maalesef işçi bayramını da burada girdik ama hani diyoruz ki bu dini bayramı da burada girmeyelim, bir orta yol bulunsun, bu işin çözülmesini istiyoruz. Atılan işçilerle beraber haklarımız, sendikamız tanınsın, öyle gidip çalışmak istiyoruz.